Adam tam yemeğine başlayacaktı ki yanındaki kişinin yüzü ona bir yerden tanıdık geldi. Tıpkı yıllardır hayranı olduğu idole benziyordu. Kadın yanlışlıkla aynı tarz ojelerini gösterince adam o an her şeyi anladı. Bu kadın onun yıllardır hayran olduğu idolün ta kendisiydi. Şoktan elini ağzına kapattı. Kadın bunu fark edince ona sessiz ol işareti yaptı. Adam başını sallayıp sırrını sakladığını belli edince kadın teşekkür olarak ona bir yumurta verdi. Kadın onaylar gibi bakınca adam titreyerek yumurtayı aldı ve onun arkasından bakarken içinden bir söz verdi. Seni sonsuza kadar koruyacağım. Aradan çok geçmeden adam idolünün bir etkinliğine gitti. Kadın hayranlarını selamlarken adam onun mutsuz olduğunu fark etti. Bu duruma anlam veremedi. Hemen yanına yaklaşıp heyecanla "Beni hatırlıyor musun?" diye sordu. Hatta geçen sefer aldığı yumurtayı bile cebinden çıkardı ama kadın onu hiç hatırlamadı. Yumurtayı hediye sandı ve almak istedi. Adam hemen elini çekip yumurtayı sakladı. Dayanamayıp ona neden üzgün olduğunu sordu. Kadın şaşırdı. Duygularını bu kadar iyi sakladığını sanıyordu. Nasıl fark etmişti? O gün kadın kalabalık hayranların arasında sıkışmışken adam tam zamanında ortaya çıktı ve onu kurtardı. Kadını uzaklaştıracakken bu kez başka bir grup koşarak üzerlerine geldi. Kadının korktuğunu görünce adam bir adım öne çıktı, siper oldu. O an kadın uzun zamandır hissetmediği bir güven duygusunu yeniden hissetti. Sonra adam idolünün şarkılarını duymak için sinemaya gitti. Bir anda arkasından ağlama sesi duydu. Merak edip döndü ve yine karşılaştılar. Kadın gözlüklerini takıp soğukkanlı görünmeye çalışsa da adam onu hemen tanıdı. Bir anda gerildi, kekelemeye başladı. Sonra ona bir mendil uzattı. Kadın önce tereddüt etti ama sonunda kabul etti. Adam onu sakinleştirmek için "Bu filmi on kez izledim. Sırf senin şarkılarını duymak için. Ne olur hep mutlu ol" dedi. Sözleri kadını derinden etkiledi. Film bitince adam sessizce uzaklaştı. Ama bu kez kadın onu gerçekten hatırlamıştı. Bir süre sonra kadın internette kendisi hakkında kötü yorumlar görünce çok kırıldı. Film'e cevap vermeye gücü yoktu. Tam o sırada bir hesabın onu savunduğunu fark etti. Merakla tıklayıp kullanıcı profilini açtı. Gördüğü isim adamın hesabıydı. Profili incelediğinde adamın onun koruyucusu olmak istiyorum yazdığını gördü ve o anda kadının aklında cesur bir fikir belirdi.